İnsanlar içindeki sığ düşünceli bazı kimseler, onları yöneldikleri kıbleden çeviren nedir diyecekler. De ki, doğu da batı da Allah'ındır. O, dilediğini doğru yola ulaştırır. Böylece biz, sizin insanlara tanık olmanız, elçinin de size tanık olması için sizi orta bir toplum kıldık. Biz üzerinde bulunduğum kıbleyi, sırf elçiye uyanları ökçesi üzerinde dönmüş olanlardan ayırt edelim diye kıble yaptık. Bu, Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kimselerden başkasına elbette ağır gelecektir. Ama Allah imanınızı boşa çıkaracak değildir. Çünkü Allah, insanlara karşı çok şefkatli, çok merhametli olandır. Şüphesiz biz, senin yüzünü göğe çevirip durduğunu görmekteyiz. Elbette ki seni hoşnut olacağın bir kıbliye döndüreceğiz. O halde bundan böyle yüzünü mescidi haram tarafına çevir. Sizler de nerede olursanız olun, yüzlerinizi o yöne çevirin. Kendilerine kitap verilmiş olanlar, bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır sen, kendilerine kitap verilmiş olanlara her türlü kanıtı getirsen de, yine senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Aslında onlar birbirlerinin kıblesine de uymazlar. Sana bu bilgiler geldikten sonra, eğer onların tutkularına uyacak olursan, o takdirde sen, elbette kendine yazık edenlerden olursun. Kendilerine kitap vermiş olduklarımız, peygamberi kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen işlerinden bir grup, bildikleri halde yine de gerçeği gizlerler. Gerçek, Rabbinden gelendir kuşkuya düşenlerden olma. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Siz hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, sonunda Allah sizi mutlaka bir araya getirecektir. Çünkü Allah her şeye gücü yetiyor. Nereden Yola Çıkarsan Çık, Yüzünü Mescidi Haram Yönüne Çevir. Şüphesiz Bu, Rabbinden Sana Gelen Bir Gerçektir. Allah Yapmakta Olduklarımızdan Habersiz Değildir. Nereden Yola Çıkarsan Çık, Yüzünü Mescidi Haram Tarafına Çevir. Sizde Nerede Olursanız Olun, yüzünüzü onun tarafına çevirin ki insanların içlerinden kendilerine yazık edenler dışında sizlere karşı kullanabilecekleri bir kanıtı bulunmasın. Onlardan korkmayın, benden korkun. O halde size olan nimetimi tamamlamam ve sizlerin de doğru yola ulaşmanız için yüzünüzü onun tarafına çevirin. Nitekim size, kendi içinizden, size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerimizi öğreten bir elçi gönderdik. Öyleyse beni anın ki, ben de sizi anayım. Bana şükredin bana körlük etmeyin. Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız. Hiç şüphesiz biz sizi korkuyla, açlıkla, mal, can ve ürünlerden eksiltmeyle deneyeceğiz. O halde sabredenleri müjdelin. Çünkü onlar başlarına bir kötü olay geldiğinde biz Allah'a aitiz ve elbette ki O'na döneceğiz derler. İşte onlar Rablerinin bağışlamasına ve rahmetine ulaşacak olanlardır. Doğru yola ulaşanlar da bunlardır. Hiç kuşkusuz Safa ile Merve, Allah'ın nişanlarındandır. O halde kim hac veya ümre yaparak Beytullah'ı ziyaret edecek olursa, onları tavaf etmesinde bir sakınca yoktur. Kim isteyerek bir iyilik yaparsa, iyi bilsin ki Allah onun karşılığını veren ve her şeyi çok İndirdiğimiz açık delilleri ve doğru yolu insanlara kitapta açıklamamızdan sonra gizleyenlere gelince onlara hem Allah lanet eder hem de lanet edenler lanet eder. Ancak tevbe edenler, durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıklayanlar müstesna. İşte ben onların tevbelerini kabul ederim. Çünkü ben tevbeleri çok kabul eden, çok merhamet edenim. Bununla birlikte inkar etmiş ve inkarcı olarak ölmüş olanlara gelince, işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir.'' Bu yüzden onlar bu lanetin içinde sürekli olarak kalacaklardır. Ne azapları hafifletilecek ne de geciktirileceklerdir. Sizin ilahınız bir Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. göklerin ve yerin yaratılmasında gece ve gündüzün birbiri ardınca gelmesinde insanlara yararlı şeylerle denizde yüzen gemilerde Allah'ın gökten indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda orada yaydığı her türlü canlıda rüzgarları ve yerle gök arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde düşünen bir toplum için nice ibretler vardır.